Bülent Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi siz benim horlama protezi kullanan hastamsınız. Ne kadar zamandan beri kullanıyorduk protezi?
Yaklaşık bir ay oldu, bir ayı geçti.
Bir ay oldu. Evet. Hatta bugün bir akrabanız daha getirdi tedavi olması için.
Evet, dayımla beraber geldik.
Evet. Şimdi ben hazır bulmuşken böyle hemen bir yorum videosu çekelim diyorum. Bu bize gelmeden önce, o bir ay öncesinde bu hastalık size ne gibi sıkıntılar yaşatıyordu? Neler yaptığınızda çözüm olamadı? Bunları bir anlatır mısınız?
Ya, birincisi zaten şey kullanıyordum, cihaz kullanıyordum. Cihazla yatmak zorunda kalıyordum. Bir onu kullanmanın zorluğu var zaten.
Neler yaşadınız mesela onda? Aslında CPAP maskesi doğru bir yöntem ama onun problemi biraz alışmakla alakalı olan problem.
Ya alışmak, ya normalde ben alıştım aslında, problemim yok ama kış döneminde rahat kullanıyorum. Yaz döneminde ise çok sıkıntı.
Evet.
Zaten hava sıcak, şey problemi var zaten, sıcağı çekiyorsunuz. Bir de o ayrı bir bunaltı veriyor insana. Kullanması çok çok zor oluyor. Yıllardan beri çektiğim şey var zaten, horlama problemim var. Ama size geldikten sonra komple bir gecede bütün şeyi kaybettim.
Peki neler değişti mesela hastalıkla alakalı?
Horlaması.
Mesela horlama desibeli olsun, uyku kalitesi olsun mesela neler değişti?
Horlama 0 derecesinde ilk geceden beri.
Hı hı.
İkincisi eşimle artık <laughs> uyuyabiliyorum, çocuğumla beraber uyuyabiliyorum.
Evet. Evet.
Onlar hiçbir sıkıntı çekmiyorlar.
Gün içerisinde nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
Ya çok şey çekmiyordum ben, yani yorgunluk tarzı şey çekmiyordum ama bir aydan beri sabahları daha biraz şey kalkıyorum, daha dinç kalkıyorum, daha rahatlamış kalkıyorum.
Hı hı. Evet. Hı hı.
En başta zaten şey yani makine kullanırken de kullanamadığım zaman da işte yine horlayacağım mı, yine rahatsızlık vereceğim mi?
Evet.
O şeyle uyuyordunuz, rahatsızlıkla uyuyordunuz. Şimdi hiç öyle bir derdim yok. Gayet rahatlıkla ne de olsa horlamayacağım rahatlığıyla yatıyorsunuz en başta.
Evet.
En şey bu zaten.
Güzel. O zaman teşekkür ederiz yorumunuz için.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun. Sağ olun.
Sağ olun.